Albert Einstein orta sınıf bir ailede büyüdü. Doğduğunda ailesi bir sorun olduğunu düşündü. Kafası çok büyük ve şekli bozuktu. Ancak neyse ki ilk birkaç hafta içinde kafasının şekli normale döndü. Ancak endişeleri bununla bitmedi. Çok küçükken konuşmayı öğrenmesi çok yavaş olduğu ve 4 yaşına kadar konuşmadığı için ailesi onun zihinsel engelli olabileceğini düşündü. O sırada genellikle aklında tam cümleler kuruyordu ama konuşmuyordu. Cümleleri kafasında pratik eder veya doğru olana kadar hafifçe fısıldardı ve sonra yüksek sesle söylerdi. Birçok insan Einstein'in hiçbir şeyde başarılı olmayacağına inanıyordu. 5 yaşındayken babası ona basit bir cep pusulası gösterdi ve Einstein büyülendi. Bu, bilime olan tutkusunun başlangıcıydı. Ayrıca 6 yaşında keman çalmaya başladı ve hayatı boyunca çalmaya devam etti. Okulda Einstein iyi bir öğrenciydi. Notlarının çoğu yüksekti ve sınıfının en üst sıralarındaydı. Ancak çoğunlukla matematik ve bilim sayesinde. Bu yüzden notları büyük ölçüde konuya olan ilgisine bağlıydı. Einstein sadece 10 yaşındayken kendini eğitmeye başladı. 12 yaşında Einstein geometriyi kendi kendine öğrendi ve 15 yaşında kalkülüsü öğrendi. Ancak öğretmenlerin disiplinli ve katı tarzından nefret ediyordu. Bu yüzden 15 yaşında okuldan ayrıldı ve askerlik hizmetinden kaçınmak için Almanya'yı terk etti. Ailesi, oğullarının hiçbir işe yarayacak becerisi olmayan ve pek de parlak olmayan bir geleceği olan bir okul terk edicisi haline gelmesinden endişe duyuyordu. Ancak Albert Einstein eğitimini bırakmadı. İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü'ne başvurdu ve inanması zor ama giriş sınavında başarısız oldu. Albert Einstein bir sınavı mı düşürdü? Peki, hazır değildi. Matematik ve fizikte mükemmeldi. Ancak bunun dışındaki konulardaki bilgisi iyi değildi. Bu yüzden sınava girdi ve ikinci kez girmesi gerekti ve ardından oraya kabul edildi. Gelecekteki karısı Mileva Maric ile orada tanıştı. O bölümdeki 6 öğrenci arasında tek kadındı. Nihayet mezun olduktan sonra neredeyse 10 yıl boyunca akademide iş bulamadı. Tüm profesörleri Albert'in dahi olduğunu biliyordu. Ancak aynı zamanda isyankar ve itaatsiz tarafından da rahatsız oluyorlardı. Bu yüzden onu çeşitli pozisyonlar için önermeyi reddettiler. Bu yüzden akademik kurumlar onu işe almadı.
Ancak genç Einstein'a para gerekiyordu. Bu yüzden bir patent ofisinde memur olarak iş buldu. İş çoğunlukla önemsizdi ve Einstein için çok kolaydı. Bu yüzden işi sevdi çünkü araştırma yapmak için çok fazla boş zamanı vardı. Orada çalışırken en önemli teorilerini geliştirdi. Görelilik teorisini ve dünyanın en ünlü denklemini geliştirdi. Einstein Nobel ödülüne aday gösterildi. Ancak 11 yıl sonra almadı. Albert Einstein 20. yüzyılın en etkili fizikçisi oldu. Araştırmaları dünyayı değiştirdi. Yüzlerce kitap yazdı ve aynı zamanda büyük bir filozoftu. Bu yüzden öğrenilecek çok şey var. Benim özel bir yeteneğim yok. Sadece tutkulu bir meraklıyım. Bu yüzden merakınızı takip edin, her neyse. Nereye gittiğini görün. Dünyayı sorgulamaktan ve başarısız olmaktan ve yol boyunca hata yapmaktan korkmayın. Hiç hata yapmamış bir insan hiç yeni bir şey denememiştir. Keşfedilecek şeyler ve hata yapılacak şeyler var. Bu, başarılı insanları başarısız insanlardan ayıran şeydir. Korkularınızı yenmekten ve tutkularınızı takip etmekten korkmayın. Bir sonraki Einstein olmak zorunda değilsiniz. Olabileceğiniz en iyi siz olun. Bu yüzden yarın kalkın ve gurur duyacağınız bir insan olun. Dünya sizi bekliyor. Peki, senin hikayen ne olacak?